Milli Eğitim Vakfı Basınköy Şubesi'nin önündeyiz. Özel okullarda yaşanan sorunlardan, problemlerden birisi de Milli Eğitim Vakfı'nda gerçekleşmektedir. Her türlü usulsüzlüğü, yasa dışı uygulamayı yine Milli Eğitim Vakfı'nda da görmekteyiz. Öğretmenleri işten çıkaran, öğretmenlere keyfi sınavları zorunlu tutan bir okulun önündeyiz. Bizler Öğretmen Sendikası olarak geleceksizlikle sınanan, güvencesizliği itiren öğretmenlerin sesi olmaya devam edeceğiz. Bu kurum bizim emeklerimizle bugün ayakta. Eğer biz emeğimizle, mücadelemizle burada olmazsak bu binalar taş olacak. Milli Eğitim Vakfı yönetimi değiştikçe usulleri de değişiyor. Bizler Milli Eğitim'e bağlı öğretmenleriz. Bizim çalışma koşullarımızı Milli Eğitim Bakanlığı belirliyor. Buna rağmen Milli Eğitim Vakfı vakıf yönetimi kendince usuller uyduruyor. Bizler bu usulsüzlükleri bugün teşhir etmek için buradayız. Yarın başka bir kampüste olacağız. Haklarımızı alıncaya kadar, öğretmenlerin emeğinin karşılığını alıncaya kadar mücadele etmeye devam edeceğiz. Öğretmenleri zorla sınava tabi tutamazsınız. Öğretmenleri keyfi olarak işten çıkaramazsınız. Sizlerin uygulamış olduğu bu usulleri, bu uygulamaları sona erdireceğiz. Mücadele ederek, bu okulların önünü mesken tutarak, burada kalmaya devam ederek uygulamalarınızı sona erdireceğiz. Bizler öğretmenleriz. Emeğiyle var olanlarız. Bizler öğretmenleriz. Geleceği yaratanlarız. Gelecek nesilleri yaratanlarız. Bizler bir aradayız. Bizler yan yanayız. Artık yalnız değiliz. Sendikalıyız ve güçlüyüz.
Emeğimiz olmazsa bu binalar taş olur. Emeğimiz olmazsa bu binalar taş olur. Emeğimiz olmazsa bu binalar taş olur.
Şimdi basın açıklamamızı okuyacağız.
Bugün burada Milli Eğitim Vakfı Koleji'nin önündeyiz. Adında Milli Eğitim olan fakat uygulamalarıyla öğretmen düşmanlığı yapan bu kurum, her geçen yıl biraz daha fazla kar hırsıyla hareket eden, öğretmenleri birer üretim bandı işçisine dönüştüren bir bacasız fabrika haline gelmiştir. Eğitim değil itaat, bilim değil reklam, liyakat değil keyfilik bu kurumun gerçek öğretim planıdır. Vakıf yönetimi her değiştiğinde öğretmenin kaderi yeniden yazılıyor. Usul, yasa, etik, hak getire. Her şey bir vakıf başkanının kar hırsına ve keyfine göre belirleniyor.
Sözde eğitim kurumu olan bu yapı artık açıkça bir sermaye işletmesi gibi çalışıyor. Öğretmen hakları bir kalemde siliniyor, hayatları patronların keyfine göre şekilleniyor.
Patronların kölesi olmayacağız.
Patronların kölesi olmayacağız. Patronların kölesi olmayacağız.
Öğretmenler olarak yalnızca mesleğimizi yapıp insanca yaşamak isterken patronun, vakıf yönetiminin ve idarelerin keyfi uygulamaları karşısında mesleğini yapamaz hale geldik. Geleceği yaratan, gelecek nesilleri yaratanlar olarak geleceksizlikle sınanıp güvencesizliğe mahkum ediliyoruz. Sömürü koşulları altında en yüksek akademik başarı taleplerini karşılamaya çalışıyoruz. Bizi okullarımızdan, öğrencilerimizden ve mesleğimizden uzaklaştırmaya çalışanlara karşı cevabımız net. Biz buradayız. İstanbul'dayız, Ankara'dayız, Türkiye'nin dört bir yanındayız. Yalnızca bir okulun değil, tüm özel okullarda sömürülen, güvencesizliğe mahkum edilen öğretmenin sesiyle buradayız. Susmuyoruz, korkmuyoruz, alışmıyoruz. Bugün burada sadece bir açıklama yapmıyoruz. Teşhir ediyoruz. Milli Eğitim Vakfı Koleji'nin karanlıkta tuttuğu, üstünü örtmeye çalıştığı gerçeği haykırıyoruz.
Öğretmenler birlikte, birlikte güçlü.
Öğretmenler birlikte, birlikte güçlü. Öğretmenler birlikte, birlikte güçlü.
Öğretmenlik yaşasın! Öğretmenler yaşasın!
Öğretmenlik yaşasın. Öğretmenler yaşasın. Öğretmenlik yaşasın. Öğretmenler yaşasın.
Milli Eğitim Vakfı'nda neler yaşandı? Öğretmenlere MEB mevzuatında yeri olmayan sınavlar dayatıldı. Sözleşme yenilemenin şartı bu keyfi sınavlar haline getirildi. Maaş teklifleri açlık sınırının bile altında sunuldu. Ek ders ücretleri, dondurma dersler, nöbet ücretleri eksik ödendi. Norm fazlası bahanesiyle yıllardır görev yapan öğretmenler kapı önüne kondu. Toplu istifalar dayatılarak kıdem tazminatları gasp edilmeye çalışıldı. Sınavdan yeteri puan alamazsanız gidersiniz tehdidiyle öğretmenler kıskaca alındı. Mobbing yaygınlaştırıldı, öğretmenler baskı altına alındı. Direnirseniz sizinle uğraşırız tehdidi yöneticilerin diline pelesenk oldu. Ve tüm bu hukuksuzluklar Milli Eğitim Bakanlığı'nın bilgisi dahilinde gözleri önünde gerçekleşiyor. Susmak, ortak olmaktır. Bugün burada yalnızca bir öğretmenin değil, bir mesleğin, bir toplumun geleceğini savunuyoruz. Buradayız çünkü öğretmeniz. Buradayız çünkü haklıyız.
Buradayız çünkü bu düzeni kabul etmiyoruz. Bize açlık sınırını teklif edenlere sesleniyoruz. Siz susmamızı, dağılmamızı, boyun eğmemizi istiyorsunuz. Ama biz çoğalıyoruz. Bu direniş geri çekilmeyecek. Bu mücadele kazanacak. Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası.
Yaşasın Öğretmen Sendikamız!
Yaşasın Öğretmen Sendikamız! Yaşasın Öğretmen Sendikamız!
Öğretmenden gelen mesajları okuyacağız şimdi.
MEV'de çalışan öğretmenlerden birinden yapacağımız eylem üzerine bize ulaşmış bir mesaj okuyoruz. Bu mesajlar öğretmenlerin kendi hikayeleri çok önemli ve tamamen gerçekleri yansıtıyor. Merhaba, şikayetimi nereye iletmem gerekli bilmiyorum ama bugün MEV Koleji önünde yapacağınız eylem için yazıyorum. Basınköy MEV Koleji'nde 3 yıl boyunca ücretli öğretmen olarak çalıştım. Üstelik bu yıl hem Büyükçekmece hem Basınköy olmak üzere iki şubede çalışıp toplamda 35 saat derse girmeme rağmen kadroya alınmadan tüm özlük haklarımdan mahrum bırakılarak ücretli öğretmenlik yaptım. Önümüzdeki yıl için kadro olması adına yaptığım ısrarlar sonucunda kadro açılacağı söylendi. Fakat Haziran'da karne günü sebep bile söylenmeden bana teşekkür edildi. Kadro için biz seni ararız denilip bir daha geri dönüş yapılmadı. 3 yıl boyunca emek veren öğretmenini köle gibi kullanan bu kurum mevzu kadroya gelince muhtemelen kendi adamını almak için beni sebepsiz yere işimden etmiştir. Hakkımı helal etmiyorum.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Bugün aramızda yalnızca öğretmenler yok. Aynı zamanda bu okulun öğrencileri de var. Öğretmenlerinden ayrılmak zorunda bırakılan öğrencilerimiz yanımızda. Şimdi sözü öğrencilerimize bırakıyorum.
Burada öğretmenlerimizin yanında durmak için bulunuyoruz. Her şeye rağmen bizim yanımızda olan, her şeyini bizlere veren öğretmenlerin yanında olmak için buradayız. Haksızca, sebepsizce aramızdan zorla alınan öğretmenlerimiz için buradayız. Her şeye rağmen, bütün yaptıkları fedakarlıklara rağmen aramızdan öylece çekip alınan öğretmenler için buradayız.
Yaşasın eğitim mücadelemiz!
Yaşasın eğitim mücadelemiz! Yaşasın eğitim mücadelemiz!
Bizler bu alanda emeğimizle, öğrencilerimizle bulunuyoruz. Biraz önce öğrencimiz konuştu. Fedakarca günlerce çalıştılar, bizim için her şeyi yaptılar dedi. Bunu gören öğrencilerimiz var. Ama vakıf yönetimi, idareciler bunu görmüyor. Bunu bilmiyor. Farkında olsalar bile bizi insani olmayan şartlara zorluyorlar. Teklif edilen maaşlar açlık sınırının altında. Burada çalışan bir öğretmenin yaşaması, geçinmesi imkansız. Bu haliyle mutlu olarak derse girmemiz imkansız. Öğrencilerimize iyi bir eğitim vermemiz imkansız. Ama biz buna rağmen öğrencilerimizin emeğini çöp etmemek için öğrencilerimizin yanında olmaya, öğrencilerimizi mutlu etmeye devam ediyoruz. Vakıf yönetimi ne yapıyor peki? Bizlere kapıyı gösteriyor. Ne yapıyor? Bize diyor ki direnirseniz sizinle uğraşırız. Size iş buldurmayız. Ya da burada çalışmak istiyorsanız muhasebecisinin aldığı yabancı dil sınavı kadar puan almak zorundasınız. Bizler öğretmeniz ve öğretmenlik atamamızı Milli Eğitim Bakanlığı belirliyor. Bir vakıf yöneticisinin ya da bir başkasının keyfi uygulamasına göre bizim atamalarımızı yapamazsınız. Emeğimizi çöp edemezsiniz. Buna izin vermeyeceğiz.
Mücadele dersini öğretmenler veriyor. Mücadele dersini öğretmenler veriyor. Mücadele dersini öğretmenler veriyor.
Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Bize destek veren öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Bir sonraki direnişimizde görüşmek üzere.